Giden bayramlardan almadık bir tat. Kardeş bu senenin bayramı nasıl? Şenay'larda bayram her gün, her saat. Elif'in, Döne'nin bayramı nasıl? İçinde boğulduk derdin acının, Uykusu bitmedi şeyhin hacının. Üç kardeşi şehit veren bacının, Oğulsuz ananın bayramı nasıl? Neşe topuğumda, elem boynumda. Sen çoğunu anla, ben az deyim de. Kim öldü, kim kaldı garip köyümde? Ya bizim hanenin bayramı nasıl? Dert deşmek değildir gayem niyetim. Düşündükçe sızlar kemiğim etim. Gelini dul kalmış, torunu yetim. Ak saçlı nenenin bayramı nasıl? Hangi eller sürer suçluyu suça? Güdümlü başların destesi kaça? Kimler zorlanıyor gönülsüz göçe? Boş kalan binanın bayramı nasıl? İşkence içinde ezilir canlar. Masum yiğitlerle dolu zindanlar. Ses verin mezardan ulu sultanlar. Yusuf'u Kenan'ın bayramı nasıl? Bizden sandığımız bize yabancı. Görünen simalar göze yabancı. Kabukta bayram var, öze yabancı. Söyleyin, mananın bayramı nasıl? Sabahtan haber yok, ufuklar kara. Semerkant kan ağlar, yanar Buhara. Keşmir, Kabil, Kerkük, hasret bahara. Kudüs'ün, Sina'nın bayramı nasıl? Ayşe'nin bayramı gözyaşı firak. Sultanı derdiyle baş başa bırak. Sormadan geçemem, etmişim merak. Nüket'in, Nana'nın bayramı nasıl? Mücahit maddeye yapar akını, devrimci soygundan tutar yükünü. Biz toprağa verdik Hikmet Tekin'i. Kotil'in, Zana'nın bayramı nasıl?
Doğduğundan beri çamlar deviren, ekranda iftira, yalan savuran, salyası ülkeyi göle çeviren, boynuzlu dananın bayramı nasıl?